Merhaba sevgili Başaklar. İç dünyanız huzursuz olabilir ancak siz bunun tamamen farkındasınız. Bu sayede hislerinizi de tepkilerinizi de kontrol edebileceksiniz. Çevrenizdeki değişken şartlara kolaylıkla uyum sağlayabilecek, gerekli hamleleri hızla yapmayı başaracaksınız. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah beş yirmi ikide Yengeç Burcu'ndaki Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ruhsal olarak daha huzurlu ve uyumlu hissetmemiz mümkün. Çevremizdeki bayanlar ve yakınlarımızla ilişkilerimiz destekleyici olabilir. Ay gün boyu boşlukta olacak. Çok önemli girişimler, toplantılar ve alışverişleri biraz ertelemek doğru olabilir. Keyif aldığımız konular ve rutin işlerle ilgilenebiliriz. İkizler Burcu'ndaki retro Merkür ve Mars bugün birleşecek. Zihinsel enerjimizin yükselmesi huzursuzluk ve gerginlik yaratabilir. Çok sayıda konuya ilgi duymamız ve değişken enerjiler hareketi arttırabilir. Konuşmalarımızda kullandığımız sözcüklere dikkat etmeliyiz. Yanlış anlaşılmalar günlük iletişim ve ulaşımda sorunlar yaşamamız mümkün.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz